Merhaba arkadaşlar, Alan Player'den ben Sinan, tabii ki de e, tek oyuncu olarak.
Bek
E, bugün yanımda ne var? E, bilgiler
ben varım. Oraya girme. Evet arkadaşlar, şimdi Unicraft'tayız her zaman gibi. Faction'a devam edebilirdik ama Faction mı Skyblock mu? Skyblock mu? Survival Games mi?
hiç fark etmez birbirine ya.
Bir Survival Games'e. Ya da Faction'a gel, Faction'a. Evet arkadaşlar, Faction'da ben gizli kapı yaptım siz yokken.
Evet arkadaşlar, Lag'ın yine artı olan.
Hakikaten Şimdi aa, ağacım büyümüş. Evet arkadaşlar, geçen bölümde bu bölüm arasında ağaç çektim serverda. V I P al diyenler olmuş. Yani almak istiyorum ama yani şimdi şöyle bir şeyler yaptım. Geçen hesabını çaldığımız arkadaşın itemlerini ev ondan aldım. İşte onun itemlerini kendime taşıdım sürekli. Yani gittim itemleri aldım. Sonra kendi altıma attım. Şurayı ben bir düzeltebilirsem. Şurayı içe gömük yapmak istiyorum ama yok, burayı tahtadan yapacağım.
Tabii ki Türk serverı rezaleti, yine aşağıdaki küfürleri görüyorsunuz.
Şunu çektiğiniz zaman şunu çektiğiniz zaman şuradan gizli kapı açılıyor. Buraya bir tane enchant odası yapacağız. Yukarıdaki şu iğrenç görüntüyü kapatacağız. Chest'leri koyacağız. Önemli chest'leri. Bir de şunları aşağıya taşıyacağız.
Evet.
Tepe at.
Attım.
Sinan'da bu arada kanalı var. Şu anda benim kanal abonem belli. Yani her gün bin abone geliyor. Sinan kıpırdama. Şey iptal edilmesin.
Biliyorum o kadar da T P'nin anlamını.
Şimdi e, ben, Sinan'ın beş abonesi varmış.
Evet, kapıyı kilitlemiş. Maş. Allah razı olsun.
Gerizekalı, kapı, kapıyı kilitlemesen bile şey zaten. Burası benim arsam.
Private yapmıştı, niye? Artık
Şimdi arkadaşlar geçenki şunu kaldır kaldır demişsiniz. Kaldırmayacağım lan, çok zevkli.
Bu ne? Gözcü kulesi yapmış adam.
Anlat. Gözlük kulesi kanka, sky, skydiving. Neyse. Ee, ve işte şuradaki sandığı da kaldıracağım. Çünkü sandıkların o dışarıdaki sandık boş.
Oo. Bay bay. Ölmedim ama.
Arkadaşlar ne yapıyor? Düştü hemen. Kanka biz seninle Survival Games oynamayalım. <laughs>
Yap bırakma.
Ha, bir de arkadaşlar bacon koyun demişsiniz. Tabii koyarım sizi. Canınızı yiyeyim sizin.
Bırak.
Şimdi bir gerizekalıyı öldürdüm. Potion yapıp kendime geçen bölümde. Ee, o gerizekalının item, itemlerinden bayağı bir elmas kazandım. Şimdi şunları boşaltayım şuraya. Şu diğer iki tane piston da kaldı. Ee, ben bir chest
Arkadaşlar hile yapmak kötüdür. Ben de hileli değilim ama hileli girebilirim. Siz yapmayın, girmeyin.
bile yapmadım.
Atlasam ölür müyüm lan buradan?
Şimdi sekiz.
Hadi bakalım. Ölmedim. İşte serverların kilit kilitlemiş.
Şimdi ben bir tane bacon yapayım arkadaşlar. dokuz tane sekizlik mi lazım da dokuz tane dokuzluk mu lazım? dokuz tane dokuzluk lazım.
Arsa açmak için para mı? Paraya mı ihtiyacım var? Arsa açmak için.
Ne yapmak için?
Ne için?
Arsa aç, arsa açmak için paraya mı ihtiyacım var diyorum.
Ya arsa için para ver istersen.
Efendim?
Ya P auto yaz kanka. Para isteyecek senden. Ben sana para vereyim hemen.
Ya biliyorum arsa.
Milyarderim oğlum. on bin liradan mı esirgeyeceğim yani?
Burada warp vardır. Evet.
Sinan Selim Uzun değil mi Nick'in?
Gerek yok. Ben warp la, lapis var mı lan burada, bir dakika.
on bin lira gitmiştir.
Evet gitti.
Tamam, kendine bir arsa al şimdi.
Ben ma madene gidiyorum ben, bay bay. <laughs> Lapis kazacağım, oradan para kazanırım.
Evet arkadaşlar, şu kalan diamondlardan da atayım. Evet Sinan biraz konuş yani. Sinan benim arkadaşım.
Evet, konuşacak bir şey yok yani. Ben oynuyorum sadece.
Sinan benim çok eski arkadaşım, sözünü kesme. <laughs> Sinan benim çok eski arkadaşım. Ee, işte bir ara onunla şey yapmıştık, oynamıştık.
Evet.
Şimdi e, benim bir ara kanalım vardı o aralar. Çok kötüydü kanal. Ee, işte sonra benim ben yeni bir kanal açtım, bu kanal. Çok fena uçtu arkadaşım, beş abonesi var bu arada.
İyice başıma kalkacaksın değil mi?
<laughs> Evet. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız?
Arkadaşlar kanalı daha yeni açtım. Ne beklersiniz?
Kanka iki hafta oluyor daha kanal açalı ben.
Evim var padişah, senden büyük Allah var. Bu sözümüzü de buraya söyleyelim.
Lütfen videoda buraları bipleyeceğimi biliyorsun değil mi?
Küfretmedim ki bitmeyi. Eh, işte berbat Türkçemiz.
Ha,
Diamond mı lan? Kazım o zaman.
dur. Ya götüm gibi yaptım yine ha şu pek.
Her şeyi satmak için, elindekileri satmak için satış menüsünü tıkla.
Kanka bak şeyimden ok çıkıyor, bak bak bak. Fener yaptım ya da dur. Öyle olmaz.
Neyinden ok çıkıyor kanka?
Yani kanka bir yerimden sağımdan soluma ok çıkar benim zaten.
Bakın.
Ben kek istiyor mu lan efficiency'li? Kendine arsa aldın mı?
Hayır.
Al lan.
Tamam. Pazar, pazarda daha indirimli şeyler. Neyse ya.
Pazar şey al ya. Ya item satın al.
Arkadaşlar video kesilmiş olabilir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın diyeceğim. Beğenen yok. <laughs> Neyse. Senin
Evet arkadaşlar, Sinan'ın kanalına da abone olun. Linklerde Sinan'ın kanalını bulabilirsiniz.
evet, linkler. Benim kanalımda da yayınlayacağım bunu.
Keşke yedi blok yapmasaydım ya, şimdi şey yapmam kolay olurdu.
Neyse ya. Bir dakika ben şu kapıyı kapatayım. Keşke.
Neyse arkadaşlar, belki evi yenileriz. Ne, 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 ne hacet yani.
Onu T P at.
Şimdi potion yapalım.
Kabul et.
Ha, şundan alalım. Sonra birazcık redstone, glowstone, ondan sonra nether wart. Değil mi?
Evet.
Attan mı düştün lan? Ee, birazcık Blaze Powder yok. Blaze Powder'a ihtiyacımız yok. Ha, Insta Health var.
T A T yap ya, onu bekleyeceğim.
Gunpowder da lazım bize. Bir de Sugar.
Para gitti neyse.
Sugar bu bu bu.
Para.
Tamam. Dur.
Beyler iksir işine başlayayım ve adamları trolleyeyim diyorum, ne diyorsunuz?
Boş işlem yap. Ee, ben sana iksir standı veririm istersen. Boşuna para verme.
Ha, Allah razı olsun. İksir standı burada kaç lira?
İksir malzemeleri de veririm istersen. Yani boşuna şey yapma.
Nether var. Anladım, tamam. Nether wart varsa iyi olur.
Kanka o on bin liraya harcama. O on bin liraya harcama.
on binlerden bin yedi yüz kırk dört lira kaldı.
Sen amına koyayım.
Oğlum arsa yedi bütün parayı, ne yapayım ben?
Lan arsal diye verdim o parayı sana.
Arsa aldım zaten, arsayı aldım.
Aldın mı?
Za işte böyle arkadaşlar, böyle lol yapılır. Abi
Evet arkadaşlar, arkadaş o kadar şey ki.
şöyle mal mal takılıyorum.
Dur bu ehtimat olarak ne koyuyorduk? Magma cream mi şey mi? Neyse ben ginseng melon koyayım.
E hangi iksir için?
O çok sıkıntılı abi.
Toprak, toprak önemlidir arkadaşlar. Şimdi yurdun toprağı diye bir espri yapacağım.
Kanka gel de sana bir tane weakness atayım.
Adam Skype'ı kapatacak, o yüzden yapmıyorum.
Ne yapacağım bir dakika?
Yurdun toprağı. Ta- tamam tamam çık.
<laughs> Bak videodayız, ona şükret.
Aha. Neyse. İşte bu espriler yüzünden kanal adam.
Instant health potion yap.
Neyse.
Tamam şey atayım. Kanka sana atmak için weakness potion yapacağım.
Yavaşlık niye atıyorsun oğlum? İşte, işte arkadaş böyledir. Dost acı söyler derler ya.
Çok severim ben.
Neyse.
Dur şununla mayalayayım. Bekle.
Arkadaşlar bunu neden yaptığımı bilmiyorum. Gene bunu neden yaptığımı hiç bilmiyorum.
Kanka sen amaçsızsın.
Ben amaçsız olmuyorum. Dondurucu desek ceza olarak yanı bir arasından uzaklaştırabilirsiniz. Neyse. Şuraya bir su kovasıyla bir su, bir balık malık tutarız. Neyse.
Su istedin abi, istediğin her şeyi ben sana veririm. Ve şu sandığı da kıracağım arkadaşlar aşağıya tamamlayıp. Şimdi birazcık P V P yapalım. Şimdi sugar mı koyuyorduk? Yok, mayalanmış örümcek gözüm nedir işte. Fen, işte okuyamıyorum, ondan koyacağız. Süresini uzatmak için glowstone, etkisini arttırmak için sugar ve fırlatmak için gunpowder.
Etkisini arttırmak için e, glowstone kullanılır. Ama zamanı yavaşlatır, onu söyleyeyim.
Glowstone kul zaten.
Şimdi şundan koyacağız. Kanka şey yapacağım. Ee, instant damage mi ne ondan.
Ha. Zehir. Anında hasar mı?
Ha, anda hasar dört yapacağım bir de yani. Canını bir kalbe indireceğim. Sonra bir kılıç darbesi. Sonra öldü işte arkadaş.
Hmm. Küçük iç istersen.
Kendime strength strength vereceğim. Tamam, şimdi şu glowstone'dan. Weakness oldu lan. Siktir et. Hadi yok. Glowstone işe yaramıyor. Tamam, gunpowder basalım şuna.
Aa dur bakalım. Market.
Weakness var şurada.
Hı.
dört var. dörtleri koy. Şunu koy.
Tuzak kancası var mı bu markette?
Lan tam savaşa gitmek için hazırlanıyorum var ya.
Neden ışınlanmadı lan bu? Gidin tutuş.
Abi Warp'tan ormana gitsene.
Yok mu? Oğlum markete gidemiyorum. Ya burada chest var mı? Bir dakika onu bir bakayım. Allah verdi.
Market yok ki zaten. Market sanal abi.
Yemin et. Ya ben ne alacağım burada?
Hı.
Nereden ne alacağım ben?
Abi bak Warp yaz. Warp orman yaz.
Ama ben tuzak kancası almak istiyorum ama.
Tuzak kancası ben sana veririm.
O da sende var yani.
Abi yani şey ormana gelse gelmişsin tamam. Ark yanındayım. İn kanka önce senin.
Yok yok sen ondan.
Bak dalma dalmayayım. Dalma dalmayayım.
Bakın işte şerefsizliğin.
Bak videodayız. Videodayız, dalma dalmayayım.
Eyvah, herkes görüyor şu anda. O, o yavaşlığı bana atarsan ne olacağını herkes görür.
Sana bundan bir tane vermek isterim ama şimdi sen bana atarsın.
Ben güvenmiyorum sana, o yüzden yanında durmuyorum.
Gel adam bulalım. Ben sana güveniyorum. Ben sana güveniyorum.
Karşılıklı güven olmaz ama hadi.
Takip et beni, adam bulalım.
Elinde büyük müsün diye.
Adam bulalım. Gel yanıma gel, yanıma gel. Dibime, ya da şu adam bulunca atarız. Şunu atalım da.
Gel ya, çok da şey. Gel gel. Buralar clean'li. Buralar clean'li değil mi? Kıramıyoruz kıramıyoruz.
Pluginli değil kanka. Şey claim'li değil abi. Ya claim sadece V I P'ler yapabiliyormuş. Yeni öğrendim ben de.
O zaman kırabiliriz.
Abi herkes V I P şu anda. Yani serverda V I P üç liradan başlıyor.
Oha, o kadar ucuz mu?
Bir de şey bir aylık alınca iki aylık bedava geliyor. Öyle bir şey ya. Çok çok avantajlı.
Ama server laglı server ya.
Bir dakika şunu yazmam lazım. Şunu bak şimdi ne yapacağız? Şey yapacağız. T P tuzağı yapacağız kanka. Benim sürekli yaptığım bir şey. Şimdi yazacağım. S V'yi e, bırakıyorum. Ondan sonra e, item isteyen T P Arsadayım. Bunu şimdi yüz kez atacağım ben abi.
O zaman eğilerek arkanda bekliyorum dalmayı.
Şimdi sen, ben ona, ben ona direkt abi weakness atacağım. Ben ona direkt weakness atacağım abi. E şimdi sonra sen kılıçla arkadan dalacaksın. Gel şimdi.
Tamam dur.
Gel dibime. Gel dibime.
Eğilince isim imleci gözükmez, onu söyleyeyim de.
Geldi mi efekt sana da?
Bakayım, gelmedi.
Hakikat mi lan?
Harbi gelmedi.
Dur. Dur. Bir tane T P düşürebilirsem. Gel arkama gel.
Ben buradayım, bekliyorum.
Bir tane geldi. T P isteği geldi. Neredesin?
Tamam, orada kal, orada kal, tamam oradayım.
Adam direkt dalacağı için bana. Ee, T P A. Tamam. Dur lan. Olmadı. Y yazmışım lan.
İşte mantık budur arkadaşlar. Evet.
Geldi. Attım bir tane. Sonra şimdi dalıyorum.
Tamam, kestik kestik, tamam.
Bir, bir sikim, bir sikim. Aa bak. Wool çıktı of quartz. Alırım bir daha.
Kuvars iyidir. Kuvarsla iyi şeyler yapılır. Şimdi adam diğerlerini uzun uyarır ama neyse ya. Bir kestik.
Bir de savaş şeyi var. Savaş e, guardı var kanka. Bir, birine vurduğun anda ona savaşa giriyorsun. Ve on beş saniye içinde o savaştan çıkamıyorsun.
Evet.
O sana vurmayı bırak.
Adam geldi. Adam geldi.
Lan lan.
O ne lan?
Öldürdün mü?
Evet, hayır. <laughs> Adam öldürdü.
Adam öldürdün.
Adam iki vuruşta kesti yani, nasıl?
Seni mi?
Evet.
Tam o zaman eve gideyim.
Tamam.
İyi, birkaç tane regeneration saklamıştım.
Peyham, ben de gidiyorum.
Neyse ya, bir şey gitmedi. Birkaç quartz bloğu gitti sadece yani.
Oğlum buradan nasıl bir şeyler alıyoruz?
Çok tınmaz. Buradan mı? Slash market yaz. O şey var zaten.
Hmm. Eşya sat, eşya al.
Şuradan bir set alayım.
Hadi bakalım eşya alalım. Ha buradan, tamam. Kızıltaş demir.
Ben, ben yine kanka ben yürek yedim, ben bir daha gidiyorum.
Tamam sen şuradan bir taş
O demir seti nasıl alacağını biliyorsun değil mi? Demir seti.
kit. Hayır. Evet kit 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 yazıyoruz değil mi?
Belki evet, belki hayır. Neyse ben ormana gidiyorum. İtemleri alacağım.
Kit araçlar.
Geçen bak yine potion yaptım kanka.
Kit tools gördüm. Araçlar çıkıyorum. Evet.
Şey abi geçen bir adam adam öldürdüm. Şimdi adam öncelikle tepe tuzağı yapmadım. Buldum adamı.
Evet.
Sonra direkt daldım. Bir tane adam var. Sen neredesin?
Ben arsayım takılıyorum.
Şu önden giden sen misin? Dur, bir tane mal takip ediyorum.
Ready diye bir gerizekalı öldüreceğim. Geber lan. İtem vardır ha bunda kesin.
Tabii.
Biz gibi çıkmadı.
İşte arkadaşlar.
Abi bak geçen adamdan abi kırk adam direkt gelmiş yani. Nasıl diyeyim, madenden çıkıp gelmiş. Adamla iki altmış dörtlük bir kırk altılık diamond çıktı.
Oha adam buranın madenleri iyiymiş beyler.
En değerlisi o bak. En değerlisi o. beş yüz tane emerald çıktı. Satarken fark ettim beş yüz taneymiş.
Oğlum nasıl o kadar maden yapıyorsun?
Bir de ben tek atıyorum herkese. Abi bak diamond çok kolay çıkıyor normal. Madende bir item, bizim itemleri buldum.
Tamam ya.
Adam tenezzül bile etmemiş itemlere ya.
Harbi iki vuruşta kesti adam, hile mi lan o?
Yok kanka onlar çok güçlü. Bak bizim itemlerimize tenezzül bile etmemiş. Senin itemler bende.
Tamam.
Bir onları sandığıma atar mısın?
Benim itemlerde sorun yok ki. Benim itemlerimde bir şey yok. Ama yemekleri atarsan çok güzel olur.
üç tane weakness potion içim yanıyordu lan. Dur şu itemleri koyayım da.
Tamam.
Adam gelirse direkt suratına atacağım zaten. Lan direkt bizim itemler duruyor. Quartz blokları falan duruyor. Onları ben kullanırım.
Tamam.
Kanka e, ben videoyu durdurdum.
Ben hala devam ediyorum. Dur, videoyu durdurmayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Zaten nasıl durduracağımı da bakmadım.
Bilmiyorsun.
Ya, ya biliyorum tabii ki. Baktım Fraps'ta ama evet.
Fraps'la mı çekiyorsun?
Video şimdi kapanmış olabilir.
Ya ben videoyu...
Yani yeniden açılmış olabilir. Şu anda hala.
Kanka normal sen durdurman lazım şu anda. Ben durdurmanı istiyorum. Talep ediyorum lütfen.
Hangi tuşa basacağım? <laughs> Hangisine basacağım?
İşte kanka sen bilenle bilmeyen arasındaki fark. Abonesi olanla olmayan falan.
Ya işte arkadaşlar o pis şeyleri.
Bir de bizi öldüren adam buldum. İntikamımızı... İntikam... Evet arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi bizi, bizi öldüren adam buldum. İntikamımızı alacağım. Sen miydin lan beni öldüren? Diamond zırh çekeyim mi lan üzerime?
Oha diamond buldum, yaşasın.
Sana diamond set vereyim oğlum ben.
Yani ne kadar çok diamond'un olsa bile diamond bularsan bu, diamond bularsan yine güzel Türkçemiz. Diamond bulursan bu kadar sevinemiyorsun yani. İşsiz gibi kazmışlar burayı maşallah.
Adam çıktı. Abi merak etme, on beş dakikada bir yenileniyor orası.
O zaman ben havasızlıktan öleceğim bir dakika.
Kanka ben çıkıyorum.
Tamam. Oh.
Ben videoyu atarım. Ee, ya da videoyu kaldığım yerden devam ederim.
Tamam.
Sen de bu videoda bu bölümü Camtasia sevinirim.
Camtasia ayarlayabilirim ben de. O kadar şey değil aslında. Para kazanayım. Neyse arkadaşlar ben...
Neyse yani size, size de söyleyeyim. Yani senin aboneye de söyleyeyim. Ben yaparım. Senin kanala yönlendiririm ben kendi abonelerimi.
Evet.
Oğlum iki üç tane abone görsün lan yüzüm.
Lan bırak.
Neyse yarın aç da bari. Üç kişi video çekeriz. Benim kanalın ortaklarıyla çekeriz.
Ben her zaman açayım oğlum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben de videoyu burada bitireceğim.
Yarın kaçta açarsın bak, ona göre söylüyorum bak. Yarın biz, biz- bizim kanal ortaklarını arayacağım, böyle bir çocuk var diye.
Yani sen ne zaman açacaksın? Ben bana her zaman makul. Yarın okul varsa e, bir buçukta okuldan eve gelirim.
Tamam ben doğru ikide açıyorum.
on ikide mi açıyorsun? Oha. Benim okulum bir, bir, bir on geçe bitiyor.
bir on bir kırkta bitiyor kanka benimki. Ya işte açarız ya, hallederiz. Neyse sen kafana takma hadi.
Aynen ya.
Diğer arkadaşlara selam. Ben kapattım.
Tamam. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ama yine de biz... Aa doğru. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim beyler ya da bayanlar. Biraz daha devam edelim. Ne olacak ya? Çok da şey. Hmm. İyi maden girişi olmuş. Evet arkadaşlar, yine tekrarlıyorum, beğendiyseniz işte abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruldum. Görüşürüz.